O şarkıyı
Öyle değil, sen de ikini önüne al sen Aynen öyle.
Tamam ben iyiyim böyle, ben iyiyim.
D J gibi.
Babaya sor.
Babaya sor. Hadi gidelim ya. Çok soğuk. Gidelim ya.
Bilal gayrı Almanya'ya varacak diyecek, karanlıkta gittik dağa.
Şimdi gayrı tadı kaçmaya başladı. Yavaş yavaş eve gidelim. <laughs> Vakti geldi. Artık kimse kimseyi görmüyor. Ama ışığı kapatsana bir Yusuf.
Işığı kapatıp
Herkes ışığı kapatsın. Kapatın ışığı. Kapat ışığı.
Dur dur.
Tamam yeter.
Ya kapat.
Kapatsana Yusuf.
Ya kapat. Ya kapat kapat kapat.
Amca nasıl ürktü ya?
Kaplan geliyor kaplan.
Ya kapat.
Her şey olabilir ya.
Ya kapat.
Ya kaplan ne?
Toplu ayı var amca şöyle.
Yok gayrı
Ayı var.
Ha?
Şöyle ayı var gerçek var.
Burada bir şey olmaz ya.
Allah.
İyi misin?
Şunu kapat lütfen.
Ama ne güzel çekiyor videoyu ha Yusuf.
Tavşan bile yok.
Ne güzel çekiyor.
Işıklı çekiyor ya.
Dur Harun.
Mustafa abi.
Efendim abi.
Konuş abi. Bu burası hakkında ne düşünüyorsun?
Abi burası hakkında ne düşünüyorsun? Çok güzel bir yer.
Magazincilere yakalandık.
Çarpıldık.
İnşallah en kısa zamanda tekrar geliriz.
İnşallah abi.
Çok çok abi.
Ondan sonra herkese de tavsiye ederiz.
Ben bir daha gelmem buraya.
Kuzu Yaylası.
Sağ olun, var olun. Saygılarımla.
Kuzu Yaylası. Mustafa ile seyirler.
Mustafa ailesine hoş geldin.
Yenge sen ne düşünüyorsun? Senin de fikrini alalım.
Şu bardak kimin ya?
Ama benim hiçbir fikrim yok. Hiç birbirimizi göremiyoruz.
Sen ne yaptın üstünü?
Kimin şu bardak?
Bilmiyorum. Almanya gibi yerden geldik, birbirimizi göremiyoruz daha tepede.
Şu bardak kiminmiş ya?
Hey kardeş.
Ha, doldurun doldurun.
Çay var mı da öyle çay?
Ya bize gidelim de doğru düzgün bir çay içelim. Daha tepede çaysız kaldık.
Şu çayı evde içmesin ki.
Doldur. Suyu iç şeyi.
Yenge al iç.
İşte işte içiyorum ya.
Tamam da koydum bak, soğumasın şu telefondan.
Şu karpuzlar ne olacak?
Evde yenir ya.
Oo, gençlere bak ya.
Evden daha iyi duruyor.
Enseme de bir soğuk vuruyor ki.
Gülsüm arabana ahırda git, poşet varsa bak da bir.
Su da bitmiş.
Getir.
Bitmiş bu çay.
Çile, çile.